Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz. Hemen şöyle şeylerimizi keselim. Tavuklarımızı. Arkadaşlar devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Yanımda kuzenim Kayra var.
Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Şöyle patatesleri bekleyek.
Patatessiz yapma. Onu bırak.
Arkadaşlar hemen şöyle verelim şunlara. Abo şu beyaz şeyler de bitiyor arkadaşlar. Bekle kardeş, vereceğiz, bekle.
Patatesler bende. Şu kalbi en çok olana ver. Yukarı çıkıyor ya, onlara ver. İyi, kay. Şuraya koysana şeyini. Tablet.
Nereye?
Şuraya.
Hemen şöyle yapak.
Yanlış verdim de neyse.
Neyse boşver. İki şeylik şey yapmazlar.
Tamam, şu sen dönerleri yap. Eymen. Bak şu karıya ver. Şunu da ver.
Oğlum çok gelen var ya.
Eymen oyuna yeni başladı arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar <clears throat> ben şeyi alacağım, boğazım ağrıyor. Ben şeyi alacağım mesela arkadaşlar, buna dokununca altı iniyor ya. Altı inmeyecek. Direkt ben döneri saracağım arkadaşlar. Ben onu alacağım. Ya.
1200 lira şu fırlatıcı. Ona bir tane basın. Ben de lavaş vericiyi alacağım.
Onda ben de boş boş basıyorum. Onda bende var zannediyorum. Direkt ben bir tane tıklıyorum ya.
Abi 20 saniyede hemen gitmemiz lazım.
Ben yapayım mı hemen? Hı? Kolları sıvayalım.
Sen şey yap.
Siparişler sende hocam. Ver arabayı.
O da en fazla 2 tane isteyecek zaten.
Bir tane istedi. Verdiydik. Mıymıntı yarım saate gelemiyor.
Bugünümüz de bitti arkadaşlar. Hemen ikinci günümüze geçelim. Da. Hemen şu tavukları doğrayalım. Tamam. Koy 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 koy.
Siparişlere ben geçeyim mi? Sen yavaş.
Tamam.
Şu yanıma kay, ne yaptın ya? Bir tane bir şey eklemeyi unuttu zavallı çocuk. Hemen şu.
Ana patatesi eklemedim ben.
İşte.
Hemen şu tavukları doğra. Oh.
Patates. Gün kaçta direnci mi ne geliyor?
Şu anda gün 2'yi oynuyoruz arkadaşlar.
Ama normalde biz para kazanmak için oynamıştık. Gün 7'deyiz şu anda. Bölümlerin devamı gelecek.
Hemen şu döneri keseyim.
Görmek için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. İlk izlemek siz olmak istiyorsanız.
Aynen. Kayra'nın kanalına da abone olun arkadaşlar. Ben etiketleyeceğim.
Döner doğru.
Sümüklü gitti ya.
Doğrasana patates. <laughs>
Ben de doğruyorum zannediyorum. Bak uyuyor, 2 dakikada uyumuş.
Drago. Drago şu 2 istedi. Şu da 2 isterse. Çok iyi.
Hadi patates haydi. Hah.
Ver siparişi.
Ha, şu şişkoya ne diyeyim?
Şuna da ver hemen.
Paraları da topladık hemen. Ben daha alışmışsın vermeye. Ha şunu gitsen haydi.
Tamam, siparişleri ver. Gelirlerse.
40 saniyemiz kaldı hadi arkadaşlar. Gelin.
Doldur. Ben veririm sen şeyi. Palav var.
Palabıyık. Aha küpeli geldi karı.
O abimiz Osmanlı'da durmuş.
Ha uyandı.
Uyanıyor. Bu iki istemez bir ister. Kendine düşünüyor. Bu kesin inşaatçı. Şantiyede yemek vermiyorlar.
Çok terlemiş, atlet de geziyor.
Doldur. Aha son 10 saniye. Bismillah. Bak gelene kadar süre bitecek ya. Bir tane bir tanedir. Hemen al parayı. Şakası.
Alamadık lan.
Son anda aldım. Aldım. Hemen arkadaşlar bilmem kaçıncı güne geçelim.
Ben şöyle 3. günümüzdeyiz arkadaşlar. Şunları. Hemen şunlarımızı yapak. Bu da daha yeni güne başladık, hala uyumuş ya.
Patatesler bende ya.
Bir dakika tavşan işte, bir dakika. Al sen. Şu patatesi de koyalım. Paralarımızı da alalım. Bir dakika hemen geliyor abla. Aa, bir dakikamız var.
Ha,
Hemen geliyorum. Geliyorum. Ablacığım bir dakika. Git yanına git. Şunları verek. Ya yanlış kişiye verdim ya. Al sen hemen. Yapak şunu. Al sen. Ha. Tamam geç abla geç. Bir dakika hemen koyduk şunları. Tavuklar kesilecek.
Ben de.
Abo. Keşke gerçek dükkanda da böyle olsa. Hemen şunları patateslerimizi alalım.
Patatesleri yaptık arkadaşlar. Eymen yerine ben konuşacağım. Çünkü canımız öyle istedi.
Hemen şunları bu beyaz şeyleri alsaydın keşke hemen.
İstanbul'un muhafızları. Hemen şundan paramızı kiptikten sonra günümüzde böyle bitiyor arkadaşlar. Toplam 126 lira toplamıştık. Hedefimiz 1200 lira. Çünkü fırlatma makinesi alacağız arkadaşlar. Gerisi Eymen'de.
Arkadaşlar bu videomuz da burada bitiyor. Serinin devamı için videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara serinin devamı gelsin diye yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.